Mümkün mü etiketi tüm haberlerimiz için ortaya çıkan bir etiket ve manşet. Ama bu manşeti neden attık asıl? En önemli meselemiz için. Biz unutsak da kendisini hatırlatan gerçeğimiz için. Depremden söz ediyorum. 17 Ağustos'tan 6 Şubat'tan ders almadık. Bir büyük İstanbul ya da Büyük Marmara depremi bekleniyor. Ne zaman olacağını bilmiyoruz ama olacak bu deprem ve bir milli güvenlik sorunu haline gelecek. Biz demiyoruz bunu, konunun uzmanları diyor. Dolayısıyla artık bir hamle yapılması, bu konuyla ilgili hazırlık yapılması şart. Ama şu ana kadar sınıfta kaldık. Bari bizi teknoloji kurtarır mı dediğimiz için bugün mümkün mü sorusunu sorduk. Niçin soruyoruz bunu? Çünkü daha önceden depremi tahmin etmek artık mümkün diyor. Kim? Türk bilim insanı Cemil Emre Yavaş ve ekibi. Amerika'da yaptıkları çalışmayla depremi bir ay öncesinden dahi tahmin eden bir algoritma geliştirdiler. Ve İstanbul depremlerine baktığımız zaman %90'ın üzerinde bir uyum var. Yani tahmin edebiliyor. Parantez içinde mü sorusunu sormamızın sebebi ise acaba Türkiye'de uygulanabilir mi? Bu teknoloji dahi bizi kendimize getirebilir mi? Artık deprem konusunda kendimize gelmemiz mümkün mü?
Yapay zeka sayesinde İstanbul'daki depremleri 30 gün önceden %91,65 oranında doğru tahmin etmeyi başardık. Bu açıklama Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Georgia Southern Üniversitesi'nden Türk araştırmacı Cemil Emre Yavaş'a ve ekibine ait. Bilim insanları ABD'de sık sık depremlerle sarsılan Los Angeles bölgesinde yüksek doğruluk oranı sunan bir tahmin modeli geliştirmek amacıyla çeşitli yapay zeka algoritmaları denedi. Geçmiş araştırmalarda ABD'nin Los Angeles şehri için %69 doğruluk oranına ulaşan uzmanlar, Kuzey Anadolu fayına yakınlığı sebebiyle sismik hareketliliğin yoğun olduğu İstanbul'u mercek altına aldı. Araştırmada Yavaş ve ekibi yapay zekanın eğitimi için deprem büyüklüğünü etkileyen çeşitli faktörleri derledi. Deprem derinliği ve büyüklüğü arasındaki etkileşimi inceleyen bilim insanları bölgenin yeraltı yapısı, geçmişteki en büyük depremler gibi verileri de kullandı. Random Forest adlı algoritmanın depremleri önceden tahmin etmek konusunda benzerlerinden çok daha etkin olduğu tespit edildi. Yavaş ve ekibinin geliştirdiği algoritma sayesinde yapay zekanın 30 gün içinde gerçekleşecek depremlerin büyüklüğünü doğru tahmin edebildiği ifade ediliyor. Prestijli Scientific Reports by Nature bilim dergisinde yayınlanan araştırmada yapay zekanın İstanbul'daki depremleri tahmin konusunda %91,65'lik doğruluk oranına ulaştığı açıklandı. ABD'nin San Diego şehri için bu oranın %98'i aştığı belirtildi. Birleşmiş Milletler'in Afet Risk Azaltma Platformu Prevention Web'de yayınlanan araştırma bilim dünyasında büyük yankı buldu. Uzmanlar tarihte görülmemiş doğruluk oranına ulaşan algoritmanın doğal afetlere karşı yapay zeka ile önlem alınması konusunda çığır açacağını söylüyor.